Ha bunu alsana abla.
Anladın? Ha, öyle Bülent Ersoy.
Ömer şuradan bir poşet versene.
Evet sayın seyirciler, şu anda Araklı'dayız.
O sana zahmet.
Araklı'da gerçekten e,
Mustafa Taşkın'ın ablası reklamda.
Yok yok, şu poşetten istiyorum, şundan.
Haliloğlu e, süt ürünlerini ziyarete geldik. Burada adı Adalet. Gerçekten Adalet abla o kadar enteresan ki e, Araklı'da ne kadar tereyağı varsa alıp götürmeye meraklı.
Hı. Allah kimse de yalan da değil.
Hakikaten de öyle.
E, Adalet abla, bu tereyağına ilginiz, tereyağını doktorlar pek tavsiye etmiyor. Diyorlar ki
Ama bizim Karadeniz'in yağı çok iyi olur.
çok iyi olur.
Çok.
Ben genelde röportaj yapıyorum da yüz on yedi yüz yirmi yaşında insanlarla konuşuyorum mesela.
Genellikle onu ye.
Diyorlar ki tereyağına borçluyuz.
Ama o başka şeylerin yağları.
Hakikaten Karadeniz milleti tereyağına borçlu.
Aha.
Hakikaten öyle.
Burada şimdi benim bak kardeşim var o Mustafa.
İstanbul'da sana yağ yiyorlar, onlara kalp hastası.
He.
İnanır mısın şunun yarısını bir oyunda yiyor. Lan adama hiçbir şey olmuyor ki. Yağ iyi.
Maşallah, maşallah.
Çiçeklerle, otlarla besleniyor.
Bir de özellikle biliyor musun, balığı bile tereyağla kızartıyorlar burada ya.
Anladın?
Evet. Peki buradan, yani şu anda ekranlarımız kanalıyla
Hı.
Sen de bal ver bana oğlum.
seni bütün Türkiye izliyor.
Hı.
O verdiğin baldan istiyorum.
Evet.
Ee, internet kanalıyla. Şimdi buradan bu tereyağının özellikle e, yani nesinin yapılmasını balıkta, şurada burada tereyağı, ha,
Onu güzel sarıyorsun ki onun arasına sokacağım.
Kuymağı çok güzel olur.
kuymağı çok unuyla.
Unuyla, tereyağını. Ondan sonra yumurtayı kırarsın, güzel korsun kaşar peyniri. Bundan da yumurtayı kırarsın, çok güzel olur. Makarna yaparsın, taze peynirin üstüne eklersin, karartırsın, dizersin, ah alırsın ki böyle ye de ye.
E,
Karşındakinin ellerini bağla, şovunu ye. Öyle.
e, senin maşallah o zaman e, sizin eşiniz herhalde çok şanslı yani.
Hı, çok şanslıdır.
Çok şanslı.
Ama sinirlidir, öyle o kadar.
Öyle mi?
He, ama teyze çocukları.
Onu da paket yapsak
Öyle maşallah.
Birbirimizi bastırırız, anladın?
bundan beraber.
Ne o beni yenebilir ne ben onu.
Aslında iki gün önce gelecektin. otuz altı kilo burada tereyağı vardı artık.
Bu da benim eltim.
Evet.
Maşallah.
Ama bizi televizyonda seyredecek adam on dörtlüğü çıkaracak. Karı sen neredeydin? Dur.
Yok ama onu <laughs> o kadar değil, o kadar değil.
Yok,
Yok yok, o kadar.
Karadeniz'den sonuç.
şaka değil, o kadar korksam çıkamam oraya. Öyle yavrum, ben Allah'tan başka kimseden korkmam.